Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir silah aldım. 10 tane mermisi var. Önce arkasında sıralaması var. Bunu en son göstereceğim açtıktan sonra. Şimdi önce bir açalım. Aç.
Açalım.
Nasıl açacağız?
Bilmiyorum ki. Şurada yerleri yok mu? Yokmuş. O zaman şuradan keseceğiz ipi.
Baba bak burada
Ama ben bunu durdurmam lazım çekmeyi.
aynen.
Ya da şöyle yapayım.
Bir
Ben buradan müdahale edeyim. Hop. Bir de şunu yapayım.
tamam.
Heh.
Çıkmıyor.
Galiba tek seferde yapabileceğiz.
Olmadı.
Olmadı mı? Dur öyle yapayım. Tut, tut sen onu. Tut, sıkı tut. İki elinle tut. Heh. Bir de öbürünü getir.
Bu çıktı.
Tut tut şunu tut. Tut sıkı tut. Heh.
Bu da çıktı arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bunlara. Bunları nereden açacağız?
Ha, orada bantlı galiba. Getir bu tarafa doğru.
Yardımla.
Sıkı tut. Ha yok. Ha burada içinden şöyle çıkabiliyormuş ha.
Sizin için de sayacağım. 4 tane var. 5. Beşinci olmadı. 5. Daha var. 6, 7, 8, 8, 9 ve 10. Şimdi buradan bakalım. Önce bunu bunun içine koyuyormuşuz. Koyalım. Sonra şu altı burayı çekiyoruz. Nereden basacağım? Şu şeyden basacağız. Onu biliyoruz.
Bir
Hemen deneyelim.
Şu, tam buraya çek. Bana doğru değil ama tam kameraya doğru.
Ben nasıl ya?
Şu kamerayı tam buradan vur bakalım. Vurabilecek misin?
Buraya mı?
Vur bakalım. Bir şey olmaz.
Kırılmaz mı?
<laughs> Kırılırsa kırılır.
Kırılırsa
Ne olacak?
sandalye atayım.
Bunu hatta farklı gözüksün. Çek.
Atıyorum.
At.
Bak şu, bu nereyi gösteriyorsa oraya mı gidiyordu?
Hı hı.
Bunun gösterdiği yere bu bile gider.
Evet.
Abo çok hızlıymış. Bir daha dene.
Arkaya gitti. Diğerinde de oluyor mu diye bakacağım.
Tamam.
Olmadı.
Hı.
Böyle yapıp, böyle yapıp da.
<laughs> Kendini vurdun.
<laughs>
Evet, bugünlük bu kadar yeter mi? Çekimi yaptık.
Görüşürüz.
Bugün ama şeyin adını söylemedin. Adını okumayı öğrendin sen artık.
Kafam acının nişancıymış adı arkadaşlar.
Bir şey daha var sonunda.
Şurada.
Nişancı.
Nişancı 5.
Evet, 5.
Bu 5. model o zaman.
Artık ben bununla seni avlarım İpek her yerde.
Sen de seni ağlarım o zaman.
Artık kim kimi vurursa artık.
2 tane var. Hadi şimdiden oynayalım.
Dur kapatalım o zaman.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz de. Ben de sallayayım buradan.
Görüşürüz. <laughs>